Son derece üzgünüz. Hmm, Rahatlıkla galibiyet çıkarabileceğimiz bir karşılaşmada maalesef mağlubiyetle ayrılıyoruz. Çok net pozisyonlara girdik. Oyunun genelinde iyi oynadığımızı düşünüyoruz. Ancak ince ayrıntılardan maçı kaybettik. Çok basit. Yani bu seviyede yenmemesi gereken maalesef iki gol. Tabii ilk yarı özellikle oyun sıfır sıfır giderken iki üç tane üçe bir, üçe iki, ikiye bir yakaladığımız pozisyonlar var. Bunlarda maalesef tercih hatalarından çok net artı pozisyonlara girebileceğimiz atakları kendi hatalarımızdan dolayı maalesef yararlanamadık ve geriye düştük. İkinci yarı yine başladık. Yine net pozisyonlarımız var. Onur'la var, Pedro'yla var. Yani birçok Namık'ın var. Birçok pozisyona girdik. Maalesef değerlendiremedik. Birçok hamle yaptık. Sistemde değişiklik yaptık. İçeride değişiklikler yaptık geri dönebilmek adına. Pozisyonları da bulduk ancak değerlendiremediğimiz için maalesef mağlup olduk. Yani bu maçtan tabii ki çıkaracağımız dersler var ama çok fazla zamanımız yok. Çok çabuk bir şekilde kendimizi yenileyip önümüzdeki haftaki karşılaşmaya hazırlanacağız.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.